Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Sevgili dostlar, bist yüz endeksi şu anda saat on altı kırk ve yüzde sıfır nokta yirmi yukarıda. Evet, yirmi dakikadır yukarıya doğru bir adım başladı. Hep paralel seyrediyor, sıfır nokta sıfır beş gibi bir negatiflik varken şu anda sıfır nokta yirmi gibi bir pozitiflik söz konusu arkadaşlar. Sevgili dostlar, e, videomuza geçmeden önce lütfen zor şartlarda videolar yapıyoruz. Bu reklam gelirleriyle bunları devam ettirmemiz zor. Bu yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Yaklaşık üç yıldır sizler için YouTube videoları hazırlıyoruz, borsa haberleri veriyoruz. Bu konuda yardımlarınızı lütfen esirgemeyiniz. Evet, Şeker Finansal Kiralama Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bugün bir bildirimde bulundu. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Evet. Yani gün içi yapılan düzeltme açıklaması. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Kayıtlı sermaye tavanı artırımı ve diğer değişikliklere ilişkin karar alınması noktasında yüz milyonluk sermayesini dört yüz milyona çıkarmak istiyor arkadaşlar kayıtlı sermaye tavanı olarak. Ve yönetim kurulumuzun diyor beşinci ayın yirmi yedisi, yani dün arkadaşlar iki bin yirmi dört tarih toplantısı alınan esas sözleşme değişikliği kararında şirketimiz esas sözleşmesinin altıncı maddesi tadil edilmesi hususunda karar alınmıştır. Onay sürecine ilişkin gelişmeler ayrıca kamuoyunun bilgisine sunulacaktır. Yani S P K'ya başvurular onlar sunulacak. Yani yüzde üç yüz oranında kayıtlı sermaye tavanını arttırmak istiyor şimdi Şeker Finansal Kiralama. Bugün baktığınız zaman hissenin yüzde sıfır nokta sıfır doksan beş bir yukarıda olduğunu görüyoruz. Evet, şirketin zaten arkadaşlar yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört itibariyle bir yüzde yüzlük bedel sermaye arttırımı vardı, onaylanmıştı. E, şirket de bunu dokuz Mayıs'ta iki bin yirmi dörtte duyurmuştu biliyorsunuz. Bu yüzde yüz bedel sermaye arttırımının arkasından tekrar böyle bir e, sermaye tavanı arttırımı ile ilgili bilgilendirme de bulunmak ve karar almak e, önemlidir. Çünkü her zaman söylüyoruz, bir, bir buçuk yıl bu enflasyonist ortamda enflasyon düzeltmelerinden dolayı bunları sıkça göreceğiz. Bedelli bedelsiz ve sermaye tavanları artışları sıkça gelecek. Evet dostlar, tekrar hatırlatalım. Lütfen, lütfen tekrarlıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve de e, yorumlarınız, beğenileriniz bizler için çok kıymetli. Nokta bile koysanız e, YouTube'da daha fazla izlenmeye ulaşabiliriz bu sayede. Bunları da lütfen esirgemeyin. E, bu yardımlarınızı bekliyoruz. Hepinize selamlar, saygılar. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.